Aferin. Tamam, bir de diğeriyle. Evet. Aferin, koş. Sol. Güzel. Ayağımızın üstüyle diğer ayak. Aferin. Şimdi sağ ayaklarımız önde arkadaşlar. Eski bardak açıyoruz sadece yavaş bir şekilde. Daha yavaş görsün arkadaşlar. Arkadaşlar sağ ayaklar önde. Sol diz sağ zıpladık, sağ tekme vurduk. Hazır. Gel. Aferin. Gel bir daha. Daha sert. Sağ ayaklar önde arkadaşlar. Koşmadan. Sağ ayaklar önde. Güzel. Aferin. Gel sağ ayaklar önde. Çok güzel. Aferin. Öğrendin mi? Zıpla. Aferin, koş. Sol dizi kaldır. Bu. Gel bir kez daha dene. Gel bir kez daha dene. Vur onu. Tamam. Güzel. Sağ ayaklar önde. Gel. Gel gel. Sağ ayaklar önde. Sol dizi kaldırıyoruz. Sol dizi kaldırıyoruz. Zıplayıp tekme atıyoruz. Yavaş yap. Sol dizi kaldır. Zıpla. Vur. Aferin. Hadi sol dizi kaldır. Gel bir daha yapalım. Sağ ayaklar önde. Sessiz. Öğrenecek herkes. Diğer ayağını kaldırdı. Arkadayken. Bu ayağım burada. Çok güzel. Şimdi tut benden hatta. Şöyle diğer ayağını kaldır. Şimdi zıplayıp tekme vuruyorsun. Dene. Aferin, bunu yapacağız. Gel. Düşmeden hadi. Diğer ayağını bunu koy. Bunu öne koy. Buraya. Tamam, bu ayağını kaldır. Kaldır ayağını. Zıpla vur. Aferin, bu. Sol bacak, sağ bacak, eski bacak. Sol tekme, sağ tekme, eski arkadaşlar. Güzel. Daha hızlı. Aferin. Aferin. Sol. Sağ. Aferin.
Güzel. Sol. Diğer ayağını da. Şimdi zıpla bakayım. Koşmadan zıpla. Aferin, koş. İlk diğer ayağına vuracaksın ayağını. Sol, sağ. Aferin. Şimdi zıplayarak. Aferin. Aferin. Tık. Evet. Güzel ayağa kaldırdık. Güzel. Güzel. Sol. Önce diğer ayak. İki ayağımızı öne koyduk. Diğer ayağımızı öne koyduk.
Yapmaz yapmaz.
Şimdi kaldırdık. Aferin sana hocam. Herkes öğrendi, daha hızlı. Gel güzel. Sol, sağ. Aferin. Daha sert, daha hızlı. Aferin. Koş. Güzel. Aferin. Sol. Vur. Bir de diğer ayağına da vur. Aferin. Koş. Bir. İki. Şimdi zıpla. Aferin. Güzel. Bir, iki, daha koyduk. Aferin. Evet, sessiz.